Evet.
Yayındayım şu anda.
Tamam. Eksi üç yüz elli kotundan bahsediyorlar. Ee, en az elli kişinin içeride olduğundan bahsedildi. Sağlık durumları hakkında bilgimiz yok. Ulaşılmaya çalışıyor.
Size vereyim mi?
Evet, bir arkadaşımız çıkarıldı. Sağ salim çıkarıldı bir kişi. İnşallah.
Şu anda bir kişi çıktı sıcak
Evet.
Memnun olurum.
Tamam, tamamdır. Evet değerli izleyenler. Eksi üç yüz elli kotundan bir işçi çıkarıldı.
Gider misiniz? Şu anda gelen görüntüyü kaydeder misiniz? Tamam, bende bir şey yok. Ben iyiyim abi. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Sadece toz duman oldu. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani gözükmüyor. Toz mu? Yani hiç ışık bile gözükmüyor yani.
Sen kendi imkanlarınla
Kendi imkanlarımla çıktım.
Yani ne olduğunu bilmiyorsun. Patlamanın
Patlama büyük ihtimalle tam olarak yani biz biraz geride olduğumuzdan dolayı sadece basınç oldu. Basınçtan dolayı bir de toz işte. Göz gözü görmüyor.
Evet, daha net olarak.